Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı Hoca. Hepiniz dersime ve kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır çılgın atıştırmalık videosu yüklemiyordum ve öğrencilerimin kafasını çok karıştıran bir konu vardı. İle kelimesi zarf olabilir mi hocam? Böyle bir şeyler duyuyoruz hocam, bu neyin nesidir şeklinde. Ben de bu konuya bir açıklık getirmek istedim. Ayrıntılarıma geçmeden önce bir kez daha belirtmek isterim ki çılgın atıştırmalık video dizisinin mantığı can alıcı olan bilgileri özet bir şekilde ama en önemli bilgilerini paylaşacak şekilde göstermiş olduğum bir oynatma listesiydi. Hadi o zaman ayrıntılarımıza geçelim. Değerli arkadaşlarım, bizler biliyoruz ki ile kelimesinin edat ve bağlaç kullanımı var. Öncelikle bunu bir hatırlayalım. Türk Dil Kurumu diyor ki kelimenin sonuna geldiğinde birliktelik, beraberlik, araç, neden veya durum anlatan cümleler yapmaya yarayan bir söz. Öyle değil mi? Ve bu durumda da dikkat edelim, ile kelimesinin türü neymiş? Edatmış. Peki bu açıklamanın aslında pratik açıklaması ne? İşte burası. Yani ilenin yerine ve bağlacı gelmiyorsa ile kelimesi bir edattır. Hemen örneğimizi hatırlayalım. Dün akşam bu kutuyu bana eski bir arkadaşımla göndermiş. Hemen hatırlatmak isterim ki ile kelimesi bizim karşımıza la, le olarak da gelebiliyor. Kendisinden önceki kelimeyle birleşebiliyor. Dikkat edelim lütfen. O zaman arkadaşım ve göndermiş diyelim. Oldu mu? Olmadı bu durumda. Buradaki la'mız yani ilemiz bir nedir arkadaşlar? Edattır. İkinci görevini çalışalım, hatırlayalım. Cümle içinde aynı görevde bulunan iki ögeyi birbirine bağlamaya yarayan bir sözdür ki bu durumda da bağlaç olduğunu söylüyor bize Türk Dil Kurumu. Bunun özeti de şudur. Yani ilenin yerine ve bağlacı geliyorsa bağlaçtır. Hemen örneğimize bakıyoruz. Dışarı çıkarken kot pantolonla siyah kazak giymiş. Hadi bunun yerine şimdi V getirelim. Kot pantolon ve siyah kazak giymiş oldu mu? Oldu. Bu durumda bizim buradaki ilemiz bir nedir? Bağlaçtır sevgili arkadaşlarım. Harika. Hemen bu kısmı hatırlamıştık. Şimdi videomuzun asıl konusunun cevabı geliyor arkadaşlar. Üçüncü kısmımıza geldik. Türk Dil Kurumu diyor ki bazı soyut adlara getirildiğinde, nasıl adlara? Soyut adlara ve bazı soyut adlara getirildiğinde olarak bir biçimde anlamında durum zarfları oluşturan bir söz diyor. Peki bu görevde kullanıldığında neymiş? Edatmış. Lütfen dikkat. O zaman örneklerimize bakalım öncelikle. Yüzüme hayretle baktı. Baktı kelimesi bir fiil. Nasıl baktı? Hayretle. Durum zarfı. Çünkü biz bir fiile nasıl sorusunu sorup da cevap alabiliyorsak cevabımız bir durum zarfıydı, öyle değil mi? İki kardeş özlemle kucaklaştı.
Yine aynı şekilde özlem ile kucaklaştı. Özlem kelimesi de tıpkı hayret kelimesinde olduğu gibi soyut bir ad. Kucaklaştı sözcüğü bir fiil. Nasıl kucaklaştı? Özlemle, yine bir durum zarfı oldu. Peki şimdi bu şurada dikkat edilmesi gereken inanılmaz değerli bir şey var. Burada durum zarfı olan ifade hayretle ifadesi ve özlemle ifadesi. Yani ilenin kendisi değil arkadaşlar. İlenin kendisi burada bir zarf değildir. Lütfen buna dikkat edin, tamam mı? Çünkü Türk Dil Kurumu'nun açıklamasına bir kez daha dikkat edelim. Durum zarfları oluşturan bir sözdür. Peki ilenin kendisi neymiş? Tekrar şurayı gösterelim. Bir edatmış. Ekranımı temizleyerek görmeni tekrar sağlamak istiyorum. Edat olduğunu söylüyor. Zaten buradaki ileyi çıkartalım. Hadi bunun yerine V getirelim. Aynı şeyi burası için de yapalım mı? Yüzüme hayret ve baktı olmadı. Özlem ve kucaklaştı olmadı. Öyle değil mi? O halde buradaki ileler yine birer nedir? Edattır. Yani hocam özet olarak ile kelimesi zarf olarak kullanılabilir mi? Asla. İle kelimesi ya edattır ya da bağlaçtır arkadaşlar. Unutmayın sakın. Son derece değerli. Peki hocam neden böyle bir şey oluyor? Çünkü açıklama bu noktada yanlış yorumlanmış olabiliyor. Bakın aslında açıklama çok net. Edatlar zaten tek başına anlamları ve görevleri olmayan kelimeler. En az bir kelimeyle beraber kullanılıp anlam ve görev üstleniyorlar. Biz de buna zaten edat öbeği diyoruz. Yani aslında şuradaki arkadaşımla ifadesi de bir edat öbeği. Baktığımız zaman şuradaki ile bağlaç olduğu için bunu ayrı tutmamız gerekiyor. Bunu düşünmüyoruz. Öyle değil mi? Yani şurayla şuranın arasında görevsel olarak hiçbir fark asla bakarsak yok. Sadece ve sadece özel bir durum olarak soyut, bazı soyut adları getirildiğinde durum zarfı oluşturduğunu söylüyor. Ama kendisinin edat olduğunu bir kez daha belirtmiş oluyoruz. Çünkü Türk Dil Kurumu aynen böyle söylüyor. Teşekkür ederim arkadaşım. Eğer bu bilgi senin için faydalı olduysa videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsin. Bir başka çılgın atıştırmalıklar videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.